Son bahar oluyorum. Gitme, sonbahar oluyorum. Sonrası hiç. Ağaçlar bükmesinler ne olursun boyunlarını. Neden akşam oluyor tren kalkınca? Kırlangıçlar birdenbire çekip gidince, Mendiller sallanınca neden tıkanıyorum? Öyle çok acımasız ki, öyle birden bire ki. Az önceki çiçekler nasıl da diken diken. Gitme. Sonbahar oluyorum. Sonrası hiç. O sularda çimdik. Bitti köprüleri geçtik. Bitti. O elmanın tadı orada. Okuş çoktan öttü... Bitti... Artık çocuk değiliz... Susarak da bir şeyler diyebiliriz... Günler devlet alacağı... Yıllar bir kadehçik buz Oyunlar oyuncaksı... Oyuncaklar eski şarkı... Kavakları oklu yürek çizip duran... O çakı... Nerede şimdi? Nerede şimdi? Nerede o kan sarhoşluğu? Gitme. Sonbahar oluyorum. Sonrası. Hiç.